Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın üçüncü bölümüyle tekrar karşınızdayım. Arkadaşlar bu benim tek oynadığım, tek başıma oynadığım bir server. O yüzden tek başıma böyle yaratıcı oynuyorum. Bakın arkada koyunlarım, tavşanlarım, tavuklarım, tavuklarım ve şeyim var, ineklerim var.
Arkadaşlar bunu kendimiz yaptık. Arkadaşlar ona ab, abim.
Arkadaşlar şimdi devam edeceğiz. Bir dakika, e, birinci şahsa geçeceğim. Sizi bir dakikalığına bekleteceğim. Arkadaşlar en son buradan karşıya geçmek için bir yerim yoktu. E, buraya bir havadan bir yol yaptım. Köprü gibi oldu. Böyle oldu. Görün, göstereyim arkadaşlar. Burayı düzledim. Bayağı bir uğraştırdım. Böyle bakın. Gördüğünüz gibi tek başıma bayağı uğraştım bunun için. Evin içini göstereyim. Siz daha önce burayı görmediniz tek başına. Bu arkadaşlar sonradan kararımı aldım. Burayı böyle yaptım. Nasıl siz de görün, bakın göstereyim. Böyle. Arkadaşlar böyle oldu. Burası mutfak. Şuraları sandık, eşya koyma yerleri. Bakın en son şey yapmışız bakın. Burada üstünde şey de var bakın. Bu yaratıcı, bunu biz yaratıcıda yaptık bu evi. Sonradan şeye geçtik. Neydi adını unuttum. Ee, yaratıcıya geçtik. Arkadaşlar ben yaratıcıda oynamayı tercih ettim. Daha güzel oluyor. Ve daha iyi oluyor. Arkadaşlar devam edeceğiz. Şimdi baş hemen ne yapalım? Başka ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Ee, arkadaşlar şuraya evin üstüne küçük bir yer yapacağım. Oraya da zırhları falan koyacağım. Siz de görürsünüz birazdan. Şimdi yapayım da görün. Bekleyin arkadaşlar bir dakika. Şimdi hangi şeyler kullanayım? Demir bloğunu kullanacağım. Arkadaşlar şöyle yerleştirip hemen kısadan küçük bir yer yapacağım. Zaten fazla büyük olmayacak. Şöyle siz de görün alanını, yani sizin önünüzde yapıyorum. Arkadaşlar bu video fazla uzun olmayacak. Ee, tek olduğum için, yani tek başıma oynadığım için fazla uzun yapmayacağım. Olursa bir on dakika, olmasa da sekiz dokuz dakika falan olacak. Ee, arkadaşlar nasıl videolarımı beğeniyor musunuz? Beğeniyorsunuz gibi geliyor. elli altı dün en ilk baştaki videom on yedi görüntüleme almış. Sonradan gittikçe görüntülemeler yükseliyor. Ve de ben, bu beni çok mutlu ediyor. Arkadaşlar sizin sayenizde ailemiz büyüyor ve kocaman bir aile olacak. Bu, bu desteklerinizi asla esirgemeyin. Bir abone bir abonedir. Bir like bir like'tır. Bir görüntüleme bir görüntülemedir. Siz bunları yaptıkça ben size yeni videolar çekmeye devam edeceğim. Ama siz bunları yapmazsanız bu videonun devamı gelmez yani. Siz bu videoyu beğenmemiş olursunuz. Ya arkadaşlar be-, izle-, beğenirseniz izleyin. Yani ilk başta zaten konuşuyorum. Nasıl falan bir dakikalık bir konuşma yapıyorum. Bazen otuz saniye, bazen kırk, bazen elli oluyor. Yani nasıl dersem öyle oluyor.
Arkadaşlar böyle şimdi burayı yapacağız hemen. Ondan sonra bütün zırh zırhları böyle elmas kılıç, ee, sonra arkadaşlar kısa küçük böyle hani büyü masasından yapılan büyülerden bahsedeceğim. Öyle yapacağım. Bazıları garip olacak. Böyle değişik değişik şeyler yapacağım arkadaşlar. Hemen arkadaşlar şurayı üstünü kapatalım. Arkadaşlar böyle oluyor. Siz nasıl? Arkadaşlar videolarımı beğeniyor musunuz? Beğeniyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de yorum da yapın. Yorum yapan herkesin yorumuna kalp koyacağım. Koymazsam da en adi. O kadar diyorum bakın. Sizi seviyorum arkadaşlar. Arkadaşlar buraya şey yapacağım. Neydi unuttum. Demir kapı yerleştireceğim. Şöyle. Arkadaşlar demir kapı otomatik açılsın, ben uğraşmayayım. Yani öyle kırk saat açmayla. Hemen şey koyacağım bir dakika arkadaşlar. Hemen basınç plakası demir var. Hemen arkadaşlar yerleştirdik. Kapılar otomatik açılsın. Şöyle yerleştirdik. Kapılar otomatik açılsın. Arkadaşlar şimdi hemen bunları koyalım. Zırh askılı ve fener alacağım. Önce fenerleri yerleştirelim. Şöyle bir beş altı yere yerleştireyim. Şöyle aralara. Arkadaşlar böyle oldu. Şimdi setlerimizin olacağı, olacakları yerlere ayarlıyorum. Böyle bir sürü set. Arkadaşlar bir sürü set olacak. Burası set zaten set yeri olacağı için. Ya da arkadaşlar şu kapı ağzına şey koyacağım. Sandık koyup içine şey koyacağız ya. Ya da şuralara şey yerleştireceğim. Böyle arkadaşlar burası komple zırhlı olacak. Olacak. Doldurdum gördüğünüz gibi. Şuraya hemen sandık alayım. Sandık. Şöyle ikili sandık yerleştireyim. Yok arkadaşlar böyle de olmayacak. Böyle, özür dilerim. Arkadaşlar şöyle daha iyi olacak bence. Parlayan eşya çerçevesi yerleştireyim. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet. Arkadaşlar şöyle şöyle yerleştiriyorum. Ve şöyle olacak. Heh, evet arkadaşlar böyle oldu. Şöyle şunu da şuraya yerleştireyim. Arkadaşlar böyle oldu. Kapının eşiklerine bunları yerleştireceğim. Arkadaşlar şöyle kılıç falan yerleştireceğim. Elmas kılıç, elmas set olacak. Ok, kalkan, kazma arkadaşlar öyle.
Arkadaşlar hemen şuraya bir tane de büyü masası yeri ayarlayayım. Hı. Arkadaşlar aha buraya böyle yer, büyü masası yeri yaptım. Hemen şöyle şu elimdekileri büyüleyeyim yani böyle. Arkadaşlar şey olsun yani. Şunun da eline netherite balta verelim. Evet. Arkadaşlar bunlara böyle şey yapıyorum. Neydi adını unuttum. Böyle şeyleri ayarlıyorum. Sırf arkadaşlar benim istediğim büyü basmak olsa zaten kendim basacağım. Biliyorum büyü basmasının nasıl olduğunu. Daha güçlü büyüler de biliyorum. Arkadaşlar benim hevesim yani görüntü olsun. Böyle şey görüntü, hoş bir görüntü elde etmek yani. Bak arkadaşlar gördünüz mü? Olan şeyi görüyor musun? Bazen böyle oluyor. Çok sinir oluyorum bazen böyle şeylere. Arkadaşlar bazen böyle oluyor ve moralim bozuluyor.
Hemen arkadaşlar şöyle yerleştirelim bunları da. Evet. Arkadaşlar hemen şöyle şöyle yerleştirdik. Hemen şuna şuna şuna. Şöyle şöyle şöyle. Bir de kask kask kask. Burada kaç tane var? Arkadaşlar bunu da netherite yapayım. Pardon, yanlış oldu. Arkadaşlar bu da netherite oldu. Şimdi arkadaşlar böyle oldu. Bakın dört tane netherite, dört tane elmas setimiz oldu. Arkadaşlar böyle oldu. Hemen şeyleri geri koyalım. Ben de üstüme şeyleri giyeyim. Arkadaşlar böyle oldu. Şimdi bu oda zaten böyle olduğu için otomatik de şuraya şey yapacağım arkadaşlar. Neydi adını unuttum. Bir merdiven yapacağım. Ee, nereden yapsam, nereden yapsam. Arkadaşlar şöyle yapacağım. Buraya bir yol açacağım. Bir dakika arkadaşlar, siz de görün. Şöyle. Elimize gene şeyimizi aldık. Çıkıyoruz. Arkadaşlar şuraya şey yerleştireceğim böyle. Arkadaşlar böyle böyle üçlü üçlü şey yerleştireceğim. Siz de görün. Şöyle iki tane de buraya yap, tamam. Arkadaşlar burası oldu şimdi. Zeminimizi ayarlandık. Şimdi arkadaşlar hemen iki tane şey alacağım. Neydi unuttum. İki tane bir tahta alacağım. Şöyle tahta. Bir de bir tane de kırık taş. Evet. Arkadaşlar şuradan yerleştirmeye başladım. Şöyle. Arkadaşlar böyle oluyor. Bir dakika göstereyim. Arkadaşlar şu boş kalan yeri de küçük bir yer yapabilirim yani eşya koymak için. Şöyle olsun. Şöyle. Buraya da küçük bir eşya koymak için böyle maden koymak için yer yapacağım. Hı.
Arkadaşlar böyle yerleştirdim. Arkadaşlar böyle daha iyi oluyor. Bakın göstereyim. Hmm, şöyle yapalım hemen. Azıcık daha genişletelim. Hı. Arkadaşlar böyle oldu. Bakın görün. Hemen bakın. Arkadaşlar böyle oldu. Hemen şuralara merdiven basamağı için yer. Hemen şuraya da bir şey çekeceğim. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar böyle yaptım. Burası küçük bir şey ya, neydi adını unuttum. Böyle küçük bir eşya koyma yeri olacak. Böyle küçük olacak zaten. Gördüğünüz gibi küçük oldu. Hmm. Arkadaşlar böyle yapacağım. Daha doğrusu böyle küçük bir on dakika dedik ama arkadaşlar süremiz on dört dakika on beş dakikayı bulacak yine. Ee, şöyle yerleştireyim. Oldu. Arkadaşlar şöyle hemen şurayı da ayarlayayım. Hı. Arkadaşlar hemen bir tane de kapı yerleştireyim bir dakika. Ee, hangi kapı yerleştireyim? Şu kapı iyidir. Hemen takalım kapımızı ve hemen şurayı kapatalım. Arkadaşlar burası gördüğünüz gibi küçük bir yer oldu. Hemen şurayı yine kapatalım. Kapitalist bir yer oldu. Arkadaşlar şöyle yapayım. Burayı şöyle düzleyeyim. Hı. Arkadaşlar burası böyle küçük bir yer oldu. Durun arkadaşlar, evin içinden, evin içi gözükmesin buradan. Göstereyim. Şöyle, şöyle, bir de böyle. Heh. Arkadaşlar şimdi şey yapacağım hemen. Bir dakika hemen. Buraya ışıklandıracağız. Ee, bir tane koydum. Bir tane, bir tane. Şuraya. Şuraya bir tane. Tamam. Okey. Burası oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hemen şuraya bir yatak. Yani misafir odası gibi bir şey olacak burası. Bir tane sandık. Bir tane yatak. Sarı yatağımız olsun. Ee, bir tane çalışma masası. Bir tane de fırın.
Yatağımızı şuraya yerleştireceğim. Fırınımız hemen arkasında, arkamızda olacak. Yatağım, yastığımız burada, çalışma masamız. Şöyle arkadaşlar şeyi sandığı iki tane yapacağım. Misafirimiz belki eşyalarını anca yetiştirir. Üç yapacağım arkadaşlar. Böyle küçük bir yerimiz oldu. Hemen buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Şurayı büyük it kapatayım, yoksa düşebilme ihtimalimiz çok yüksek oluyor. Arkadaşlar hemen şöyle kapatacağım bir dakika. Evet. Heh. Arkadaşlar böyle daha güzel oldu. Şurayı da şunu da kıralım küçükçe. Evet. Hmm. Şunu da şuradan kırdık mı arkadaşlar? Tamam oldu. Şimdi arkadaşlar şuralara şey yerleştireyim. Tutunma yerleri. Şöyle. Hı. Arkadaşlar böyle olacak. Bir dakika hemen. Şuraları gene şey yapalım. Buradan düşmemek için. Arkadaşlar böyle yaptım. Hani burası da küçük bir teras gibi bir şey oldu. Arkadaşlar böyle daha güzel oldu. Hem etrafımız görünüyor.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bu kadar böyle oldu. Durun şuraları da kapatayım. Ondan sonra zaten videoyu bitireceğim. Arkadaşlar böyle oldu. Şuraları kapattık. Bir de arkadaşlar şu zaten e, şuranın koyunların içine zombi falan girmiş. O zombileri öldüreceğim. Bir de saat gündüz yapalım. Ee, şöyle arkadaşlar bir dakika. Ee, elimize kılıcımızı aldık. Arkadaşlar saçma sapan içine böyle bunları öldürüyorum arkadaşlar. Şöyle bir daha vurdum. Bir daha aldık, öldü. Buradaki şey şu nasıl hayatta kalıyor önünde. Saçma sapan şeyler arasına giriyor. Benim canımı sıkıyorlar. Bakın arkadaşlar görüyor musunuz? Burada arkadaşlar bunlar durdum ben sinir oluyor. Arkadaşlar öldü. Hmm. Arkadaşlar hemen bir dakika ön kameraya geç. Yani ön kameraya geçip. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkürler. Sizleri çok seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz ve bye bye.